Başlayabiliriz. Şimdi bu ayki kitabımız Otto Rank'in Doğum Travması kitabı. Bir önceki atölyemizde Klein'in Haset ve Şükran'ını tartışmıştık. O çok çok güzel bir kitaptı ama zaten bu kitapları seçerken de böyle daha çok hani psikolojide bizim başucu eseri dediğimiz gerçek anlamda yani teorileriyle işte belki bir çeşit aslında rehberlikleriyle bakış açılarımızı çok genişleten yazarların özellikle kitaplarını seçmeye zaten gayret ediyoruz. Şimdi Otto Rank de ben açıkçası yani çok çok bence çığır açan bir isim psikolojide ama okurken ilk aklıma şu geldi. Yani niye biz üniversitede Otto Rank'i bu kadar duymadık? Hatta hiç duymadık denilebilir. Hani bir sürü kuramcının ismini duyduk, bir sürü teoriyi duyduk ama Otto Rank sanki hem bu kadar çok önemli hem de bu kadar sanki üzeri örtülen isimlerden biri olmuş. Kitabın zaten ön sözünde de aslında biraz bahsediyor. Yani yazarın hayatından. Şimdi şöyle ki Otto Rank zaten Freud'un aslında böyle veliahtı sayılan, Freud'un koltuğunu devretmeyi planladığı bir isim. Hatta böyle aralarında bir baba oğul ilişkisi diye gösterilen bir ilişki de var. Yani o kadar yakın olduğu ve o kadar kendi kuramını devam ettirecek, kendi teorisine sahip çıkacak biri olarak görüyor. Tabii sonrasındaki gelişmeler, yani aslında doğum travması ikisinin arasındaki ilişkiyi değiştiren de bir eser ve Otto Rank'in aslında bir çeşit hayatını da değiştiren bir eser diyebiliriz belki de. Çünkü aslında bu kitabın içerisinde çok fazla şeyden bahsediyor zaten, böyle Freud'a göndermeler yaptığı yerlerde hani aslında ona ne kadar şükran duyduğunu ve onu hani çok önemli bir yere koyduğunu bir satır aralarında okuyabiliyoruz ama bu kitapla tabii araları bozuluyor. Ama zaten Freud'la ilgili böyle hikayelerde vardır ya, Adler'i kongreden kovdu <laughs> bilmem şunu yolladı diye, çok kendi fikrinin dışındaki yeni fikirlere çok açık değil. Değil mi? Yani sanki böyle gerçekten iktidar otoritesi sarsılıyor gibi oğlum. İyi ki de sarsılmış bu arada. Çünkü eğer ki yani onu takip edenler, onun yolundan gidenler iktidarını bu kadar sarsmasalardı şu anda biz sadece belki de çok kısıtlı bilgiyle yol alabiliyor olacaktık ki terapide de çok kısıtlı bir yoldan ilerliyor olacaktık ama iyi ki Freud'u takip edip sonra ondan ayrılmışlar. Çünkü o başlangıç noktası olarak zaten çok iyi bir nokta. Ama büyümek için de ayrılmak gerekiyor. Belki biraz da aslında doğum travması onu da gösteren bir eser. Yani Otto Rank'in Freud'dan ayrıldığı bir nokta, farklı bir şey ele aldığı bir nokta ama iyi ki de ayrılmış ve iyi ki böyle bir eser yazmış. İyi ki de biz farklı bir noktadan bakabiliyoruz. Ama tabii işte bu eserle birlikte hem Freud'la ilişkileri bozuluyor, hem sonrasında işte o dönemki dernekler çok çok önemli yerlerde. Çünkü oralardan hani bir çeşit aslında atılıyor. Sonra Amerika'ya gitmek durumunda kalıyor. Geri geliyor Avrupa'ya ama olmuyor. Yani sanki farklılaşmak ve büyümek bütün o dönemki psikanaliz camiasında çok hoş karşılanmıyor. Peki doğum travmasını bu kadar önemli yapan şey ne?
Aslında şöyle, tam bir zaten analitik okuma. Yani şöyle ki Otto Rank belki kitap boyunca da her anlattığı başlıkta o doğum travmasını aslında okuduğu, gördüğü ve aktardığı için zaten artık bir noktadan sonra şey oluyor böyle, bu da mı bununla ilgili, bu da mı bununla ilgili, tam böyle bir analitik okuma yapar oluyor. Çünkü sembolik zaten aslında. Ama şöyle ki tabii ki biz mesela Klein'da da şeyi görmüştük. Klein de Freud'dan aslında belki bir noktada ayrıldığı yer biraz daha geriye götürüyor Klein'da, değil mi? Yani o bebekliğin doğumdan sonraki ilk aylar. Hani yıl da diyebiliriz ama aslında o ilk 3-6 ay ve hani o dönem anne ile bebek arasındaki ilişkiye yoğunlaşıyor. Şimdi değil mi? Yani Freud'un kuramı aslında bir nevroz kuramı ve daha çok o Oedipus, yani kompleks üzerinden giden bir kuram. Ama Klein'da biz şunu görmüştük ki onu dediğim gibi baba tabii ki de önemli ama Freud'un kuramındaki gibi bir yeri yok. Daha çok anne ile bebek çifti arasındaki ilişkiden bahsediyordu. Şimdi Otto Rank de tam da aslında belki Freud'la çatıştığı, bu kadar aralarını bozan şey de zaten bu. Yani hani babanın konumunu sarsan bir düşünce sistemi var aslında. Çünkü bütün travmalarımız diyor aslında doğumla başlar. Ha tabii bu arada şu da tartışılır. Yani doğuma kadar yok mu? Anne karnında travma yaşamıyor mu bebek? Biliyoruz ki biz artık değil mi bu kuşaklar arası aktarım denen bir şey var. İşte atalarımızdan gelen şeyler derken aslında biraz daha gerilere gidiyor elbette ki ama o dönem için yani bu kadar geriye götürmüş olmak büyük başarı. Ve tam da aslında dediği şey yani ilksel travmamız aslında doğum travması. Ve biz anne karnındayken aslında çok büyük bir haz içerisindeyiz. O yüzden anne aslında figür olarak hem hazı simgeliyor hem de kaygıyı ve korkuyu aslında. Çünkü evet ana rahmi haz ama doğum anı çıkışta çok büyük bir kaygı yaratıyor. Hatta kitabın içerisinde de değil mi erkeklerin kadından korkmaları belki hani böyle daha çok ataerkil bir düzen içerisinde sanki böyle kadının sürekli değersizleştirilmeye çalıştığı bir sistem var ya, sanki değil yani bir yanıyla var zaten ama aslında onun da daha çok kadından duyulan korkudan kaynaklandığı. Çünkü değil mi kadın hem hazzı hatırlatırken hem de kaygıyı hatırlatıyor. Yani ikisi bir arada belki çifte değerli bir şeye neden oluyor. Ve kitap aslında farklı farklı bölümlerden oluşuyor. Yani hem bu çocukluk döneminde ortaya çıkan, bizim daha çok çocuklarda, yani daha çok o dönemde gözlemlediğimiz ama tabii ki de sadece çocuklarda olmayan mesela fobiler. Değil mi? Orası bence çok çarpıcıydı.
Evet.
Yani özellikle işte bu küçük hayvanlardan, küçük hayvanlara karşı duyulan korkunun ya da büyük olan hayvanlara nasıl da doğumu çağrıştırdığı, nasıl da aslında anne karnını oradan çıkışı sembolize ettiği ve bundan dolayı fobiyi bu şekilde açıklıyor. Ve sonrasında da tabii devam eden yerlerde Sanattan, felsefeden, yani aslında işte cinsellikten, nevrotik yeniden üretimden, sembolik uyumdan, bütün bunlarla birlikte, bütün bunların içerisinde bir yanıyla o ilksel kaygıyı okumuş bütün kitap boyunca. Çok da güzel ele almış. Açıkçası ben hani okurken biraz zorlandım. Çünkü bence yani Otto Rank aslında <laughs> bence de zaten öyle.
Hı hı.
Yani birçok alandan beslenen biri. Mitolojiden, felsefeden, çünkü bir sürü filozofun ismini okuyoruz. Bir sürü mitoloji karakterin, değil mi? Yani mitlerden çok fazla bahsediyor. Tabii bunlar olunca okuması bir parça güçleşiyor. Çünkü oraya hakim değilseniz çok fazla karışıyor.
Hı hı.
Kaldı ki hakim olsanız bile zaten her cümlede bir şey geçtiği için, önemli bir bilgi geçtiği için oraları hani özümsemek gerçekten biraz ağır. Ama bu da aslında onun ne kadar çok yönlü olduğunu, ortaya koyduğu fikirlerin ne kadar farklı farklı dallardan da beslendiğini de gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi tabii şöyle, aslında bütün insanlığın belki de, bu arada şuna değiniyor zaten. Yani her birimiz için zaten doğum travması bir travma ve ilksel kaygımız. Burası tartışılmaya açık değil, yani herkes yaşıyor. Ve tabii orada da bu ilk kaygının ne kadar şiddetli olduğu bizim onu sonrasında ne kadar şiddetli bastıracağımızı da belirliyor. Ve nasıl aşmaya çalışıyoruz? Hangi yollarla aşmaya çalışıyoruz? Yani sanatla mı, dinle mi, felsefeyle mi? Tabii işte bu yollar ne kadar gerçekten bir şekilde tatmin sağlamamıza neden oluyor? Ne kadar aslında işlevsiz kalıyor? Yani ne kadar bizi çocuksu pozisyonda tutuyor, ne kadar o yetişkin benliğimizle artık örtüşen noktalara değiyor. İşte o kısım biraz daha patolojik olanın ortaya çıkmasına neden oluyor gibi. Çünkü geriye dönmek mümkün değil artık. Yani her birimiz doğduk. Ama kimimiz daha çok özlem içerisinde. Yani vardır ya bazı insanlar bir şekilde hep böyle, bunu şeyde de konuşmuştuk. Hem mazoşizmde konuşmuştuk şeyde, diğer bölümleri çekerken.
Hı hı.
Hem de kendini sabote etme davranışında da aslında böyle bir şey var. Yani tam böyle bir ilerleyecekken tekrardan kişinin kendine ket vurması, bir şekilde bir engel çıkartması ve yeniden aslında eski konumuna dönmesi. Şimdi burada şeyden de bahsediyor. Orası çok güzel. Yani hani nevrotik yapının aslında sürekli olarak geriye doğru itildiğini ama tırnak içinde normal, biraz daha kültüre uyum sağlamış kişilerin tam da aslında nesneleştirip bütün bu kaygılarını dışarı yansıtabildiklerinden. Yani aslında onların hamleleri dışarıya doğru, ileriye doğru. Ama nevrotik öyle değil. Yani belki tam bir ilerleme olacakken, tam dışarıya açılacakken bir hamleyle yeniden eski yerine dönüyor. Yani başlangıç noktasına. Bu da aslında tam da şu da çok enteresan. Film atölyelerimizdeki filmlerde de hep bir anne karnı düşlemi var diye şimdi doğum travması da <laughs> tam yani oraya çok böyle çok örtüştü.
Evet.
Aslında biz bu seçimleri orada da söylemiştim. Çok böyle sanki şey gibi, Nasıl denir? Birbiriyle alakası olmayan gibi geliyor ama durup baktığımız zaman ne kadar da ilişkili seçimler aslında. Yani çünkü evet, bir anne karnına dönme arzusu, anne karnı düşlemi, işte değil mi? Yani burada da bazı sembollerden bahsediyor. Çok fazla var da. Yani işte mağaradır, topraktır, sudur. Yani her birinin nasıl da orayı çağrıştırdığı. O yüzden de şeye geri döneyim. Yani ilerlemek, büyümek, bir atılım yapmak, bunlar aslında bir yanıyla bu kaygıyı aşmanın yolları. Ama şimdi şöyle, yani kaygıyı aşabilmek için önce kabul etmemiz gerekiyor. Sürekli bir inkar hali içerisindeysek o kaygıyı zaten atlatmamız mümkün değil. O zaman da hep orada kalmış oluyoruz. Mesela bu şey de çok belirgindir, değil mi? Yani öğrencilik hayatındayken çok büyük bir sıkıntı yoktur. Yani kişinin sanki böyle hayatı daha uyumlu duruyordur. Ve şöyle anlatılır. Ya ben önceden böyle değildim, bir şey oldu. Ve bunlar da genelde kritik zamanlara denk gelir. Yani nedir? Okul bitmiştir. Şimdi tamam, evet okul bitmiştir. Genelde bunu belki şöyle dışarıdan bakan birisi şöyle de yorumlayabilir. Yani hani iş stresi, geçim sıkıntısı, evet bir şeyler başladı. Ama aslında bir şey daha vardır orada. Evet, artık öğrenci değildir. Yani artık ileriye doğru gitmek durumunda ve artık annesinin karnında değil. Yani artık işte bir belki okul eğitim sistemi içerisinde değil, bir sistemin içerisinde değil. Orada tabii ne yapacağı da tartışılır. Yani bir başka sisteme mi dahil olacak yoksa bir şekilde kendine bir yol açıp oradan ilerleyecek mi? Ama oradan vazgeçmek durumunda olduğunu, yani artık oraya dönüşün mümkün olmadığını kabul ettiği bir yaşam dönemeci diyebiliriz aslında öyle zamanlara. Yani hani biz genelde böyle deriz yani büyümek, büyümek, büyümek. Evet, büyümek biraz da böyle bir şey. Yani büyüdüğünü fark etmek aslında hiçbir zaman geriye dönüşün olmadığını, hiçbir zaman o anne karnındaki tırnak içinde cenneti yeniden bulamayacağımızı kabul etmek. Kabul etmek ama o kaygıyla da yüzleşmek işte. Yani evet, o doğum gerçekleşti. Değil mi? Yani o oradan çıktım artık ve geri dönmeyeceğim. Şimdi o kaygıyla yüzleştiğiniz zaman ancak onu aşmanın sağlıklı yollarını bulabiliyor oluyorsunuz. Yoksa diğer türlü inkar konumunda sanki hep orada kaldığımız bir pozisyonda da kendimizi tutuyoruz. Yani hep çocuk kalarak aslında. Hep evde kalarak, hep birilerinin bakımı altında kalarak, hiç adım atmayarak, hep kendimizle kalarak. Yani bunu şey gibi düşünebiliriz. Mesela anne bebek çiftinde de ya da annenin karnındayken bebekte öyledir. Yani aslında onlar tam bebek onu iki kişi gibi algılamaz ama nihayetinde baktığınızda bir çift ve iki kişi vardır orada. Araya bir üçüncü girmiyor ya. Tam da işte hep o pozisyonda kalıyor olmak aslında. Yani o yüzden de o özlemin içerisinde olmak hep. Öncekini hep özlüyor olmak. Bu şeylerde de vardır. Yani Sürekli olarak mesela bir ilişki bitmiştir ama tabii hepsini böyle yorumlayamayız. Ama bana mesela onu da hatırlattı. Sürekli olarak zihnin oraya dönmesi, o kişiyle olmak istemesi. Ama aslında o kişiyle olamayacağınızı da bilirsiniz. Çünkü derdiniz zaten olmak değildir. Yani çünkü olmak değil mi? İleriye doğru bir adım ya. Bir başkasıyla olmak, belki bir ilişki kurmak. Yani aslında bütün enerjiyi, yatırımı anneye yapmak bu bir taraftan. Yani geçmiş olana yatırım yapmak, öncekine dönmek, sürekli orada olmak, ileriye doğru gitmemek aslında annesel olana, anneye, işte buradaki libido aktarımı dediği o aktarımı sürekli olarak geçmiş olan yere yapmak. Yani dışarıda herhangi bir nesneye, herhangi bir üretime yer açmamak gibi belki de. O yüzden gündelik hayat içerisinde eğer ki yani doğum travmasının izlerini ararsak çok fazla yerde bulabiliyoruz. Burada çok fazla başlık var. Çok detaylı. Tabii ki de her birinden bahsetmek çok mümkün olmayacak. Ama genel hatlarıyla aslında bütün insanlığın belki de verdiği bir savaş gibi de düşünebiliriz. Yani bu kaygıyı aşmanın yollarını bulmak. Bu açıdan önemli duruyor. Sadece ben kitabı okurken şu aklıma takıldı. Peki ne oluyor da bazıları bu doğum travmasını, yani bu travmayı daha şiddetli yaşıyor ve bir şekilde kendine iyi gelebilecek bu kaygıyı aşmanın yolunu bulamıyor? Yani ilişkide neler bunu sağlıyor? Neler kimisi? Biraz mizaçla ilgili bir yerde çok azıcık bahsediyor ama hani böyle bir bilgi düzeyi, açıklama düzeyinde değil. Hani belki orası üzerine de düşünmek anlamlı olabilir. Yani çünkü evet, eğer ki herkes bu travmayı yaşıyorsa ne oluyor da bazıları atlatmanın yollarını, uyum sağlamanın yollarını bulabiliyorlar, bazıları bulamıyorlar. Çünkü yani hepimiz için ortak olan bir nokta nihayetinde. Belki orada da tam da anneyle kurulan ilişkide aslında o ilişkinin rengi belki de bu travmayı ne kadar atlatacağım, ne kadar atlatamayacağıma dair bir bilgi veriyordur. Burada şey vardı, hani çocuk sırasıyla ilgili. En küçük çocuğun özellikle biraz daha babayla özdeşim kurduğu ve çünkü şöyle şimdi kendinden büyük olanlar anneyi görüyorlar artık. Yani ben o karna geri gidemeyeceğim. Çok somut bir göstergesi var ama en küçük çocuk için böyle bir şey yok. O hala gidebileceğine dair bir özlemi aslında içerisinde tutuyor çünkü kendinden sonra başka biri yok. Bu da aslında biraz daha belki bu travmayı, ama tabii ki şu demek değil, bütün küçük çocuklar bu travmayı çok şiddetli yaşıyor anlamında değil ama yani o kardeşler arasındaki sıralamada en küçük olmanın böyle bir tarafı olduğundan bahsediyor. Yani babayla özdeşim kuracak büyük oranda ve bir yanıyla belki de bu travmayı daha şiddetli yaşayabilecek. Ama bu sadece çocuklar arasındaki sıralamayla ilgili. Anneyle kurulan ilişkide nasıl bir etkisi var bu travmayı atlatmanın, o ilişkinin renginin, neleri farklı yaparsa oradaki ebeveyn bu hani süreci daha olumlu ya da olumsuz etkiler, onunla ilgili bir şey yok.
Ama bir tabii ki analitik okuma olarak çok da güzel bir şekilde ele almış aslında. Bir de şöyle kitabın son kısmında çok güzel bir yer vardı. Ben onu bir okumak istiyorum. Çünkü <laughs> bir sürü yerin altını çizdim ama orası çok çok güzel geldi bana. En son kısımda şöyle bir şey diyor. Diyor ki, bilince demirlenmiş olan ilksel bastırmanın analiz yoluyla giderilip aşılması, nevrotik kişiyi aslında bugün hala çocukluktan çıkmamış bulunan kültür insanıyla aynı derecede yetişkin kılmaya yetmez mi acaba? Nevrotik kişi sadece biraz daha erken bir aşamada doğum travmasında takılıp kalmıştır. Ve terapiden beklenen de onu sadece insanlığın içinde yaşadığı çocuk dünyasına taşımaktır. Yani aslında en tırnak içinde normali de yine o çocuk dünyasının içerisinde. Sadece nevrotik olan kişinin sıkıntısı, derdi biraz daha geride bir yerde takılıp olması. Yani o çocuk dünyasına adım atmak. Yoksa aslında tam da belki en başında söylediğim gibi herkesin deneyimlediği, herkesin aslında ortaklaştığı bir nokta. Ve hani tabii burada biraz daha çok terapiden bahsediyor, yani o aşılması yolunda, ama anlamak, belki kendi yaşamımızda nereye denk düştüğünü duymak. Çünkü burada bir sürü şey var. Yani hani cinsellik var, ilişkiler var. Bütün bunların içerisinde aslında. Yani kendi yaratım süreçlerimizde, kendi gündelik dinamiklerimizde ne yapıyoruz, ne kadar bize değiyor. Hani kitap belki de çok böyle alandan olmayanların okuduklarında bir şey biraz zor gelebilir. Ama yine de yani hani en azından ilk travmamızın doğum travması olduğunu ve bununla ilgili bir uğraşımızın olduğunu anlamak açısından, farklı bir pencere açması açısından ben kesinlikle çok çok beğendim ve dediğim gibi yani o sembolik tarafı zaten bana çok güzel geldi. Keşke daha önceden okumuş olsaydım falan diye de böyle bir düşündüm. Evet, yani dediğim gibi çok fazla yerin altını çizdim ama onların her biri zaten ayrıca bir başlık aslına bakarsanız. O yüzden burada bitirebiliriz diye düşünüyorum. Evet.